Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Ada Masalı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı sekizinci bölüm fotoğraflarını sunmaya devam ediyoruz. sekizinci bölüm set fotoğrafları da izleyenleri karşısına çıktı arkadaşlar. Set fotoğraflarında Poyraz ve Haziran'dan pozitif dolu bir görüntü gördük arkadaşlar. Sizler de Ada Masalı dizisini izliyor ve beğeniyorsanız kanalımızı izlemede kalın. Bakalım Poyraz Haziran'ı affedebilecek mi? Tüm bu olayların, gerçeklerin ne zaman ortaya çıkacağını öğrenmek istiyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı, diziyi izlemeyi de unutmayın. Şimdilik gelen kareleri buyurun birlikte izleyelim. Hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.